Bir, iki, üç.
İki, üç.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
<laughs> Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Tamam hadi sonra söylersin, önce üfleyelim.
Dur, hemen hızlıca söylüyorum. Bugün yirmi iki Ağustos Cumartesi ve bundan tam bir ay önce...
Ya tamam anlatırsın, hadi üfleyelim.
Bir dur, hayır üfleyeceğiz, bir şey olmaz. Bundan tam bir ay önce YouTube kanalımızı kurmuştuk. İkimiz de ayrı ayrı olarak ve şu anda kanalımızı kuralı tam bir ay oldu ve mum üfleyeceğiz. Evet, hemen hızlı olmalıyız. Bir dilek tut içinden. Hadi bakalım, bismillah. Dur ben de tutayım. Bir, iki, üç. Alkışlar mısın? Alkışlayamıyorum. Evet.
Hadi şimdi kek yiyelim.
<laughs> Şey, mum tarafını yeme. Evet.
Burada konuştun.
İkimizin de
Mum geldi.
ikimizin de kanalı şu anda bir aylık oldu. Ve böyle küçük bir kutlama yapmak istedik. Bir tadına bakalım bakalım küçük kekimizle. Hmm, çok güzel. <laughs> Nice güzel, daha güzel günlere diyelim o zaman. Ve evet, bugün ne yapıyoruz? Aslında birkaç gündür aklımda olan, kardeşimin de çok istediği, benim de hadi bir cesaret yapacağım diyeceğim bir video. Saçıma kahkül keseceğim. Birazdan Berfin de kendi kanalı için çekecek. Ama önce sıra bende. Şimdi sadece bir tane video izledim açıkçası. Başka hiçbir fikrim yok kahkül kesmeyle ilgili. Şimdi öncelikle saçımızı ortadan ayırarak başlayalım.
Hı hı.
Hop. Şöyle tam ortadan ikiye ayırmam lazım. Kameradan nasıl yapacağım? Şimdi ben bunu bir ayırıp geleyim.
Aynen.
Ve evet, saçımı ortadan ikiye ayırıp geldim. Şimdi ihtiyacımız olan malzemeler. Bir adet makas. Bu nasıl bir makas?
Ben onu bir an budama makası sandım.
Aa! Böyle bir makasımız var. Suyumuz var.
Ben su kullan... Aa, suyu yaraya indirmişim kendime böyle.
Tarağımız var. Aynamız var. Evet.
Evi gösterdin.
Şimdi o zaman <laughs> yapalım.
Aa, evi gösterdim. Ha düşün.
Bravo. Onu alır mısın lütfen yerden? Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Videodan izlediğim kadarıyla öncelikle saçımın istediğim şeyi ayarlamam lazım. Genişliği. Şimdi şöyle bir alayım. Çok kalın bir tutam istemiyorum. Çok da ince istemiyorum. Yani ikisinin ortası sanki şu iyi gibi.
Benim videomu da koyarsın değil mi? Şuraya falan.
Berfin'in kanalı Berfin Korkmaz.
Elimi koy. Elimi koy bak şuraya koy buraları falan.
Tamam, oraya da senin kanalını koyacağım.
Koy. Koydun mu?
Şimdi saçımı ayırdım.
Koymuşsun.
Şimdi sanki bu iyi gibi. Daha önce kahkülü sekizinci sınıfta kullanmıştım. Annem kesmişti kahkülümü. İlk defa kendim kesiyorum ve kendim karar veriyorum. Şimdi bence bu iyi olacak diye düşünüyorum. Suyla ıslatalım.
Ağzıma soktun.
<laughs>
İğrenç.
Böyle güzelce tarayalım bakalım bir.
Bir de bundan önce bu kolonya şişesiydi. İyi işte ağzım kolonyamış olmuş.
Şimdi sence nasıl Berfin onun genişliği?
Koy çevireyim.
Bence mesela şöyle olacak.
Hey çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sonuçta ben de keseceğim.
Evet.
Hadi kes. Kes.
Keseyim mi?
Kes, kes.
Şimdi başlıyorum.
Ben de keseceğim.
Kullanacağım tutam bu. Ama kenardan ufak kat da istiyorum. Şimdi o katı şimdi mi versem ya da bu çok mu az? Açıkçası hiçbir şey bilmiyorum. Gelişi güzel. Sadece biraz böyle değişiklik olsun diye şu anda yapıyorum.
Dur bak, yanlış yaptım bak.
Ne?
Şuradan yapacaksın.
Hı.
Oradan yapacağım, saçım böyle şey olsun.
Hı. Şimdi o zaman şu iki tutam bir başlayalım bakalım.
Sonuçta ben de keseceğim.
Şimdi şu iki tutam şöyle dursun. Çünkü hafif yanda kısa kat da olsun istiyorum.
Oy. Hadi kes.
Of.
Ben de keseceğim, kes.
Dur biraz daha ayırayım. Heyecanlandım şu anda. Kesiyorum.
Benim kanalımda ben daha güzel yapacağım bence. Çünkü önce ablamın videosunu şey yapıyor, sonra benimkini yapacağım.
Evet. Biraz daha satalım.
Hayattan bıkma sebebimsin.
Berfin çok istiyor kahkül. Ben de emin değilim ama inşallah fail olmaz.
Zaten burada bebek saçım var.
Hadi bismillah. Ay dur. Şöyle yapayım. Çünkü ondan sonra düzeltme.
Dur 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 bir şey diyeceğim.
Ne?
Abla için şey, ee, evet mi hayır mı dönüm noktası.
Vazgeçtim desem ne olur?
Yap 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 yap.
Ya bir saniye, şimdi benim saçımın kahkülü böyle mi olacak? Ya ya kötü olursa ya? Of. Ne biçim bir video oluyor?
Ablamın ön yargısından bakınca ben.
Tamam, şöyle şunlar iki yanda dursun bakayım bir. Sonra gelişi güzel. Ya şimdi ya da hiç.
Dur şey yap istersen. Dur dur.
Aa, kestim. Ay kestim, ne yaptım?
Anladım şu an.
Ay.
Ay ben neden yerdeyim? Ben ne?
Ay çok mu şey yoğun oldu acaba?
Çok.
Şimdi biraz daha düzeltelim bakalım.
Ben keseceğim sırada ben varım.
Dur sen şu kadarını kes, şu alttan. Şu parçayı kes.
Artık mimiklerini koyarsın.
Ay kestim, inanmıyorum ya. Şurayı sence, evet.
Dur, sadece şu, dur.
Bak ha, sadece o kadar fazla çıkmak yok işte, tamam mı?
Şu kadar.
Tamam, kes. Ne yapıyorum ben ya?
Ee, çok mu kalın?
Saç.
Tamam, şimdi giriyoruz inceye. Şimdi elimde küçük makasım var. Saçımı biraz daha ıslatayım. Ben ne yapıyorum ya? Ben hep senin aklına uydum var ya. Neyse, sonuçtan memnun kalırsam inşallah memnun kalırım. Bu, bu ne ya?
Öyküye benziyorsun.
Sus bir Berfin.
Evet öyle.
Şimdi gözümün üzerine doğru ayarlamam lazım.
Benim saç kesimimin kesimim e, ablamdan bir tık daha galiba ince olacak. İzlerseniz görürsünüz. Hadi bak abla bir şey diyeceğim, bir bak bir bak dur.
Ben şunu bir çıkarayım da. Heh.
Bak ve ağla.
Of ya, sus bir Berfin.
<laughs> Ayağım her tarafım şey oldu. Şu saça bakın. Bu nasıl bir saç? <laughs> Acı çekiyor.
Ay güzel de mi oldu? Ne oldu böyle bir şey? Ay bu ne, gitti saçlarım. Allah'ım yarabbim, ben ne yapıyorum?
Deli. Bir de ablam kalk, bu kahkülü yapmadan önce ben çok ince yapacağım, böyle çok kalın olmasın diyordu.
Ama güzel. Biraz kalın mı oldu?
Ya bak ben, ben videomu izleyin, orada görürsünüz. Videomu izletmek için bin bir bahane.
Yapacak bir şey yok artık, çok geç.
Ya ayağıma ne atıyorsun?
Şöyle biraz şöyle küçük şeyleri de atalım. Ay bunu yaptığıma inanamıyorum. Fena da olmadı sanki ama biraz çok mu şey oldu?
Benim videomu izleyin. <laughs> Videomu izletmek için bahane üretiyor.
Ay aslında çok da tatlı oldu değil mi? Beğendim yani. Şimdi şuradan iki tutam ayıracağım demiştim. Vallahi da yaptım. Yaptım vallahi billahi yaptım.
Sonunda yani.
Bitti. Ay inanmıyorum. Gözlüğümü takayım da. Bence kötü olmadı ya.
Abla buna bak ve ağla.
Ay inanmıyorum. Gerçekten kahkülüm var şu anda.
Ayağım hep saç oldu ya.
Böyle oldu.
Abla.
Ay kötü mü oldu? Şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Dur bir bakayım. Bana bir bak. Aslında dur bir bana verse ben şey yapabilir miyim düzeltmeyi?
Biraz daha düzeltmeler yapılması lazım. Hazır, hayır şu anda iyi gibi.
E dur dur bir ver. Bana bak.
Hı.
Tarak ver. Hı. Bana dön.
Saçlarım ya. Of Berfin ya.
Ha neden bana? Şimdi ben suçlu oldum.
Tamam, bence iyi şu anda.
Dur bekle. Şunu şey yapalım.
Tam ne yapıyorsun?
Heh, tamam.
Yani böyle bir şey oldu şu anda. Tabii daha bir düzeltmelerin falan yapılması lazım ama bence fena olmadı. Sadece şu anda uzun oldu. Şu anda uzunluğu ayarlayamıyorum. Bir tık daha kes. Yok, daha kesmeyeceğim. Bundan sonrasını artık anneme bırakacağım. Çünkü o onu yapıyor. Yani bayağı biliyor. Ve evet, kahkül böyle oldu. Çok değişik şu anda. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ama pişman da değilim ya. Bilmiyorum, güzel oldu sanki ya.
Hayır tamam, sıra bende.
Benim videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sıra kardeşimde. Bakalım nasıl olacak onunki. O zaman başka videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bir şey diyeceğim, dur. Dur bir şey diyeceğim.
Ne?
Bunların hiçbirini yapmayın. Bitti.